Ablacığım. Senin burada ne işin var? Senin burada ne işin var canımın içi? Sen daha küçücüksün. Miniciksin. Sana mı kaldı kara toprak? Beşiğin mi oldu bu mezar? Sen ninni dinlemeden uyuyamazsın ki. Ayıcığın olmadan uyuyamazsın. Sen bir kere karanlıktan korkarsın. Affet beni ne olursun. Ne olursun beni affet. Sen bana annemin emanetiydin. Aynı karında can bulup yaşama tutunduğumdun. Sahip çıkamadım ben sana. Annemin emanetine sahip çıkamadım. Koruyamadım seni. Ben sandım ki kaçarsak her şey çok güzel olur sandım. Herkesten, her şeyden uzakta mutlu oluruz sandım Mehdi. Ama çıktığımız yolculuk senin son yolculuğunmuş. Hepinizi kaybettim. Annemi kaybettim. Seni kaybettim, babamı kaybettim. Özlem'i, daha doğmamış kardeşimi kaybettim Mehdi. Nereye gittin beni bırakıp? Nereye gittin beni bırakıp? Anneme kavuşmuşsundur inşallah. İnşallah kucağında mutlusundur. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.